Huawei Türkiye Genel Müdürü, Sayın Rektörüm, saygıdeğer konuklar.
Kıymetli basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Benim alanım eğitim teknolojisi ve bir eğitim teknoloğu olarak bugün çok çok mutluyum. Çünkü bugün hem güzel bir işbirliğine imza atıyoruz hem de eğitimin geleceğine ilişkinde burada bir arada kıymetli hocalarımız ve konuşmacılarımızla birlikte neyi nasıl yapabileceğimizi konuşacağız. Huawei ile uzun zamandır çalışıyoruz. Bizle Co-op programı kapsamında dersler açıyorlar ve öğrencilerimiz Huawei teknolojilerini gene onlardan öğreniyorlar. Aynı zamanda araştırma geliştirme üzerine uzun yıllardır birlikte çalışıyoruz. Özellikle sanayi doktora programıyla birlikte hem lisans hem lisans üstünde çeşitli araştırmalarda hem akademisyenlerimiz hem de Huawei'deki kıymetli mühendisler bir arada çalışıyorlardı. Ve bu işbirliklerimizi devam ettirirken daha kapsamlı bir işbirliğine geçmeye karar verdik. Ve bu aslında çok fazla da yönü olan bir işbirliği. İlk adımımız aslına bakarsanız bir araştırma geliştirme konusundaki çalışmalarımıza devam ediyor olacağız. Özellikle 5G, veri, yapay zeka, bulut teknolojileri, nesnelerin interneti gibi alanlarda mühendislik fakültemizde kuracağımız ileri teknoloji laboratuvarlarıyla beraber özellikle burada bir arada olmayı istiyoruz. Çünkü burada çok güzel örnekler, use case'ler geliştireceğimize ve globale iyi örnekler sunacağımıza inanıyoruz.
Energy, we have petrol, gas, but we believe the facility no soul. The soul comes from the culture, philosophy, education. So that's why we believe the key of the foundation is education. It comes from the school, comes from the teacher, even primary school is our foundation.
Bir ülkeyi ülke yapan en önemli değerlerden birisi aslında eğitimdir. Özellikle Huawei'in kurucusu Ren Zhengfei'nin burada bir demecinden size örnek vermek isteriz. Bir ülkenin geleceğini en büyük yenilikleri olduğuna inanıyor Ren Zhengfei ve bir demecinde şöyle demişti. Bir ülkenin güçlü olması altyapıya, yollara ve diğer şeylere, diğer donanımsal gereksinimlere bağlı değildir. Çünkü bunların ruhu yoktur. Dolayısıyla ruh kültürde, felsefede ve eğitimde kendini gösterir. Bir ülkenin refahına bakmak istiyorsanız ilkokul öğretmenlerinin kürsüsüne bakın.
We are Huawei Turkey. Also, we are the citizen with the university, with the partner. Of course, very important. We work together with the BAHÇEŞEHİR University.
Huawei Türkiye olarak bu ülkenin kurumsal bir vatandaşı olarak Türkiye'ye katkı sağlamak üzere en önemli çalışmaları devam ediyoruz. Bunun en önemli örneği yazılım hareketini örnek vermek gerekebiliriz. Örnek verebiliriz. Kodlama maratonu projelerimizle ilgili gençlere yazılım alanında burs ve ödüllere teşvik ediyoruz. Aynı zamanda Bahçeşehir Üniversitesi'nin de bir üyesi olduğu ICT Akademi programıyla 20'den fazla üniversitede STEM alanında eğitim gören gençlere online ve yüz yüze kurslar düzenliyoruz.
So I'm glad to say we have started the cooperation with Bahçeşehir University, which including first, talent developing, such as the exchange the 40 members, researchers for the study.
Üniversiteler ve diğer akademik ekosistem ortaklıklarıyla işbirlikteliğimizi son derece önemli buluyorum. Bu vesileyle Bahçeşehir Üniversitesi ile olan yol arkadaşlığımızdan büyük bir memnuniyet duyuyorum. İş ortaklığımız kapsamında yetenek geliştirme, yani öğrenim ve araştırma üyeleri değişim programları.
Meanwhile, we
Önce aşağı yukarı değil mi? 10 gün, 15 gün oldu mu Utku?
Oldu. 10 gün.
10 gün. 10 gün önce bizi Barcelona Teknoloji Fuarı'na davet ettiler. Biz de arkadaşlarımızla gittik. Şahsen ben orada daha yakından görme fırsatını buldum. Öncelikle Huawei yetkililerine ve bu yakınlaşmayı sağlayan Utku'ya çok çok teşekkür ediyorum. Anladık ki şimdi çok güzel bir işbirliği olacak. Hem kurumlarımız adına olacak, hem Türkiye adına olacak. Çünkü Huawei dünyanın teknolojideki en büyük firmalarından birisi. Bu 10 gün kısa sürede biz şimdi Kulakkaya'dayız. Kulakkaya'da zirvelerin yapıldığı yer artık oluyor ve olacak da. Gelecekle ilgili düşünceleri, gelecekle ilgili yapılması gerekenleri her alanda Kulakkaya'da, Kulakkaya Zirvesi adı altında burada dile getiriyoruz. Başta BAO Rektörümüz Şirin Hocama, Karadeniz'e teşekkür ediyorum. Belki kendisi İzmirli, İzmir'e Kulakkaya'ya geldiği kadar sık gitmedi. Değil mi? <clears throat> Onun için teşekkür ederim. Bizim bundan sonra yapmamız gereken iş her iki kurumun, bu arada her iki kurumun yaşları da Türkiye'de Huawei, <clears throat> Bahçeşehir Üniversitesi aynı yaşlarda, 20'li yaşlarda.
Ve zaten bunu da görüyoruz. Genciz. Gençliğimizden 10 gün önceki aldığımız kararı bugün burada uygulamak için kar kış demeden ben bir ara İstanbul'da iptal ediyordum. Dediler ki genel müdür Ankara'dan karayoluyla geçiyor. Utku sabah erkenden gitmiş. Bize de artık ev sahibi olarak gelmek düşerdi. Kalktık geldik. Bu önemli. Burada şunu da anladım. Çin dünyanın bir numaralı ekonomisi ve ülkesi olur mu? Tabii ki olur. Çünkü hem gençlik hem çok hızlı bir çalışma var. Onun için sizleri tebrik ediyorum, kutluyorum. Neler yapacağız? Eğitim adına, teknoloji adına, sağlık adına, teknoloji olarak ne varsa biz Huawei ile çalışmaya karar verdik. Bugün burada bir iyi niyet sözleşmesi yapacağız. Gerek geleceğin teknolojileri sağlıkta olsun, gerekse eğitimde olsun, gerekse tarımda olsun, her alanda Huawei ile birlikte çalışmalarımızı yürüteceğiz. Şimdi eğitimle uğraştığımız için daha çok eğitimden birazcık konuşabilirim. Burada bugün hem bir sözleşme anlaşma yapılıyor, hem de bir çalıştay yapılacak. Artık daha mekanların çok fazla önemi yok. Dünyanın bütün mekanları öğrenmek için yeterli. Bakın Kulakkaya bir kampüs. Biz burada öyle bir teknolojilerle donatabiliriz ki eğitimlerimizin çoğunu burada da yapabiliriz. Ben kutluyorum. Birazdan belki hocalarımız bununla ilgili daha geniş bilgiler verecekler. Dilerim çok kısa sürede burada daha büyük, bir de buranın baharı daha da güzeldir Sayın Genel Müdür. Baharında geliriz, baharın başka bir etkinlik yaparız. O zaman teknolojiyle ilgili çok daha geniş teknolojilerle sizden bekleriz. Kulakkaya Türkiye'nin bozulmamış en güzel yaylalarından birisidir. Karbon salınımı sıfırdır. Otelimiz de öyledir, bölgede öyledir. Burası mini bir Davos olma yolunda hızlı adımlar atıyor. Sizden de destek bekleriz. Huawei patronunu, CEO'sunu da burada ağırlamaktan büyük mutluluk ve gurur duyarım. Bir gün inşallah o da olur. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teknoloji tarafında geliştirilen teknolojiler, bunun özellikle hani eğitime yansıması konusunda neler yapılıyor Huawei Türkiye? Öncelikle ben sözü Senem Hanım'a vermek istiyorum. Ondan sonra bir bu tarafa geliriz, Fatih Bey'le devam ederiz. Yine ondan sonra online'a döneriz. İki tur planlıyorum ben. Senem Hanım yaklaşık 7-8 dakikada tutabilirsek ikinci tura da zamanımız kalır. Hatta belki soru alma ihtimalimiz de olur katılımcılardan.
Bildiğiniz gibi günümüzde en çok ön plana çıkan teknolojiler yapay zeka, bulut ve 5G teknolojileri. Özellikle yapay zeka, bulut ve 5G eğitim sistemindeki dijital dönüşümü etkiliyor ve eğitim sektörüne özel bulut tabanlı dijital platformlarda verimli, etkileşimli, ilgi çekici ve gerçek zamanlı bilgi akışını kolaylaştırıyor. Özellikle 2020 yılında COVID-19 salgınıyla gündemimize daha çok giren ve daha çok ihtiyaç hissettiğimiz uzaktan ve hibrit eğitimi efektif hale getiriyor.